Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben hırkamızı örmeye devam ediyorum. Hırkamızın anlatımına geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, hırkamız kırk dört kırk altı bedene uygun büyük bir hırka. Önceki videomda bana ipimin markasını ve rengini sormuşsunuz. İpimin markası Lady Yarn Super Wool. Evet, hemen şuradan e, içeriğini de göstermek istiyorum. Akrilik bir ip. yüz gramı iki yüz altmış metre. E, dört numaralı şiş ile örülüyor. Evet. Güzel bir dokusu var. Renk numarasını da vermek istiyorum ben size. Renk numarası hemen bulayım şuradan. Evet, renk numarası herhalde burası B altı yüz elli dört. Evet, böyle bir iple çalışıyorum. iki yüz altmış metre, tekrar şey yapayım bakayım da akrilik ve yüzde yirmi beş akrilik, yüzde yirmi beş. Evet, böyle bir ip. İlk defa örüyorum. dört numaralı şiş ile örüyorum. yüz kırk bir ilmek başlamıştık. Şimdi koltuk kesimini yapacağım. Bugün inşallah Allah izin verirse size koltuk kesimini anlatacağım. Koltuk kesiminin ben şemasını hazırladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Nasıl keseceğim? İlk başta yedi, üç, iki, bir, bir olarak kesecek. yüz kırk bir ilmek. Bunu ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şu şekilde. Evet. Hemen başlayalım inşallah. Bismillah. yedi tane ilmek keseceğiz. Bu arka kısım, burayı ben hem öreceğim hem keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane daha keseceğim. Bu da yedinci ilmeğimiz. yedi tane ilmek kestim buradan. Örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar öreceğim. Dönüşte tekrar kesim yapacağım. Arka sırayı tamamladım. Tekrar ön sıradayım ve burada diğer e, koltuğu keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmek kestim. bir, iki, iki tane burada. Ee, burada model uygulamayacağım. bir, iki, üç tane burayı keseceğim için buraya model uygulamıyorum. üç tane bir düz ördüm. üç tane ilmekten sonra bir düz ördüm. üç ördüm. Şimdi bir modelimizi bu iki düzün arasından boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Doluyorum. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Aynı şekilde boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Doluyorum. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç tane ters. Modelimizi birinci e, videomda, ilk videomda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yine burada gösteriyorum. bir, iki, üç tane ilmeği topladım. İçinden üç tane ilmek çıkartacağım. bir, iki, üç. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeği topladım. Bir ilmek çıkarttım. Bir dolama yapıyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. üç. bir, iki, üç. Bu şekilde modelimizi sıra sonuna kadar öreceğim. Şuraya geldiğimde tekrar göstereyim.
Evet, sıra sonuna geldim. Burada yine modeli uygulamayacağım. Bir tane ters örüyorum. İki ilmeği birlikte kestim. Dönüyorum. Bir tane kesmiştim. İki tane daha keseceğim. Bir, iki. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Bir, iki, üç. bir, iki, üç ters. bir, iki, üç düz, üç ters. Bu sıra arkada bu şekilde örülüyor. Yani nasıl görüyorsak o şekilde terslerimiz ters, düzlerimiz düz olarak örüyoruz. Sıra sonunda tekrar göstereceğim. Evet, sıra sonuna geldim. Burada artmayı model uygulamamıştık. yediyi kestik. Şimdi üç keseceğiz. Buranın üçünü keseceğiz. Bir tane kesiyorum ve dönüyorum. Bir tane kestim. iki, bir daha keseceğim. üç. üç tane kesmiş oldum. Modelimizi örmeye devam ediyorum. iki tane ters ördüm. Burada bir tane ilmeği tersle birlikte kesiyorum. Bu artmış olduğumuz ilmekleri tekrar kesiyoruz. Eski sayısına getiriyoruz. Arada bir tane tersimiz var. Bu iki ilmeği arkadan girip ikisini birlikte örüyorum. Bir düz örüyorum. Üçüncü ilmeği yine yanındaki tersle birlikte düz olarak örüyorum. Bir, iki tane ters, iki tane düz. Bu yıldız modeli ile bu modelimiz arasında iki tane tersimiz var. Bir, iki, üç. Üçünü birlikte topluyorum ve içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonunda bu defa iki keseceğiz.
Evet, sıra sonuna geldim. üç kesmiştik. Şimdi iki keseceğiz. Bir tane buradan kesiyorum. Tekrar döndüm. Bir tane daha keseceğim. İki tane kesmiş oldum. Şimdi aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Arka sıradayım. Bir tane düz, üç tane ters. Bir düz, üç ters. Yani ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Sıra sonunda tekrar göstereyim. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz olarak örüp geleceğiz. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi bir tane düz örüyorum. İki ilmeği bir edip kestim. Dönüyorum. Bir tane daha keseceğim. üç kesmiştim, iki kesiyorum burada. ikiyi kestim. Bir tane ters örüyorum. Yine burada modeli uygulamayacağım. Ee, burada niye modeli uygulamıyorum? Şu kabarıklık, topluk olmasın koltuk altında diye. Bunun için model uygulamıyorum. bir, iki, üç tane ters ilmek ördüm. Şurada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Bir doladım. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Aradan bir ilmek çıkartıyorum. Bir doluyorum. İlmeğimizi düz olarak örüyorum. Bir ilmeğin içinden bir, iki, üç tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde modelimizi sıra sonuna kadar öreceğiz. Şimdi burada üç toplama sırasına geldik. bir iki tane örüyorum. üçü sonra topluyorum. Başlangıçta üçünü birlikte topluyorum. İçinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örelim. Sıra sonunda tekrar göstereceğim. Ee, videoyu sarmadan baştan sona dikkatlice izlediğinizde daha verimli olacaktır. Daha çok e, anlaşılır olacaktır. Evet, sıra sonuna geldim. Burada bir tane düz örüyorum. Bir tane üç kestim, iki kestim, bir kesiyorum. Tekrar döndüm. Bir kestiğim için burada e, başka kesmeyeceğim. Dönüşte bir tane daha keseceğim.
Sıra sonuna kadar bu şekilde yine aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi üç tane ters, bu artmış olduğumuz üç ilmeği ters olarak örüyoruz. Diğeri üç tane düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar sıramızı tamamlayalım. Evet, üç kestik, iki kestik. Şimdi bir tane keseceğiz. Evet, bir tane kestik ve dönüyoruz. Burada kesim yapmayacağım. Örmeden alıyorum. Bir tane tersimizi ördük. Burada tersleri, burada modeli kapatıyorum. Dediğim gibi burada potluk oluşmasın diye. Şimdi iki ilmeği birlikte kestim. Bir düz ördüm. İki ilmeği birlikte örüyorum. Modeli gösteriyorum ki ne anlayasınız modeli diye. Onun için size e, videoyu sarmadan baştan sona izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Şimdi iki tane düz örüyorum. Burada terslerimi ördüm. Bir, iki tane ters ördüm. Bunu kestikten sonra iki ters iki düz örüyorum. üç ilmeği birlikte topluyorum. İçinden üç tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç. Bir düz. bir, iki, üç ilmeği topladım. İçinden bir doluyorum, iki, bir tane daha çıkartıyorum, üç. üç tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Sıra sonuna geldiğimde tekrar göstereceğim. Sıra sonuna geldim. Bir tane ters örüyorum. Bir ters daha örüyorum. Burada ne yaptık? üç kestik, iki kestik, bir kestik, bir tane daha kesiyorum. Bir daha burada kesim yapmayacağım. Buranın kesimi bitti. Bir tane şurada keseceğim. Evet, bu şekilde yine ilmeklerimi arka sırada gördüğüm gibi öreceğim. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz. üç ters, iki düz. Bu kısmı tamamen ters olarak örüyoruz.
Sıra sonunda tekrar göstereyim. Evet, sıra sonuna geldim. Burada bir tane kesim yapıyorum. üç, iki, bir, bir olarak kestik. Kesmelerimiz bitti. Bundan sonra e, bakın e, çok güzel bir oval oluşturduk. Bundan sonra modelimizi olduğu gibi götüreceğiz. Kaç santim öreceğim? Ee, ben yaka oyuntusunu, ense oyuntusunu göstereceğim. Bu ense oyuntusuna kadar örüp geleyim. Diğer videoda da inşallah onu anlatayım. Diğer videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, diğer videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.